1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir tabloyu sayfalara bölme ile ilgili bir çalışma ve yine pivot tablo kullanarak yapmayı göstermek istiyorum. Bakınız tablomuz burada iller temelinde ayrı ayrı sayfalara böleceğiz. Bakınız nasıl yapıyoruz. Bir pivot tablo yapıyorum. Pivot tabloda hangi alandan bölünecekse onu filtreye koyuyorum. Onun dışında tabloya yakın bir pivot tablo oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi orada tarih var ama sadece gün olarak onları alıyorum. Ürün kodunu alıyorum. Satıcı numarasını alayım. Sırayla bütün alanlarını alıyorum. Marka, satıcı adı, adet, bu şekilde. Adeti buraya koyuyorum. Burada merak etmeyin. Şimdi burayı toparlayacağım. Alana geldim. Şöyle bir tümünü genişlet yapıyorum. Expand all diye. All field. Bakın tasarımdan şu rapor düzenine geçiyorum. Sekmeler, tabulür ve alt toplam gösterme diyorum. Bakınız görmüş olduğunuz gibi tablo ortaya çıktı. Peki ama hani iller bazında bölünmesi? Şimdi onu yapıyoruz. Pivot tablo analizinin araçlarının olduğu yerde burada seçeneklerde rapor filtresi sayfalarını göster. Show Report Filter Pages diye ve basıyorum. Bakınız şimdi göreceksiniz sayfamız yani tablomuz İstanbul için, İzmir için, Ankara için, diğer iller için oluşturulmuş durumda. Bu görmüş olduğunuz tablo illere bölünmüş oldu.